Merhaba arkadaşlar, Spor Toto tahminleri kırk ikinci hafta, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Banko kupon ve banko maç paylaşımları yapmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Ankaragücü kendi evinde Pendikspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'a bir sıfır mağlup olmuş. Alanyaspor'la bir bir, Beşiktaş'ta sıfır sıfır, Rizespor'la iki ikilik skorlarla berabere kalıp deplasmanda Beşiktaş'a iki sıfır mağlup olmuştu. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Antalyaspor iki bir yenmiş, Kayserispor'u iki bir, Galatasaray'a dört bir, Başakşehir'e üç ikilik skorlarla mağlup olup Samsunspor'la deplasmanda golsüz berabere kalmıştı. Ankaragücü ile Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Antalyaspor kendi evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada Pendikspor iki bir, Karagümrük'e dört bir yenilmiş, Hatayspor'u iki bir yenmişti. Rizespor'u üç sıfır kaybetmiş, Ankaragücü ile ise bir birlik skorla berabere kalmıştı. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u bir sıfır yenip Galatasaray üç sıfır mağlup olmuştu. Samsunspor'la bir bir, Kayserispor'la sıfır sıfırlık skorlarla berabere kalıp Fenerbahçe'ye dört iki mağlup olmuştu. Antalyaspor'la Adana Demirspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Başakşehir kendi evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa'yı dört bir, Hatayspor'u iki bir, Rizespor'u iki sıfır, Pendikspor'u üç ikilik skorlarla yenip Beşiktaş'ta bir bir berabere kalmıştı. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük'ü dört sıfır yenmiş, Samsunspor'u üç bir kaybetmişti. Gaziantep'i dört iki, Karagümrük'ü üç iki, Kayserispor'u ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Trabzonspor. Başakşehir ile Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Beşiktaş kendi evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Ankaragücü'nü bir sıfır, Rizespor'u üç iki yenmiş, Fenerbahçe iki bir mağlup olmuştu. Ankaragücü ile golsüz berabere kalıp kendi evinde Ankaragücü'nü iki sıfır mağlup etmişti. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Gaziantep'te bir bir berabere kalmış, Başakşehir ve Antalyaspor'u iki bir, İstanbulspor'u üç sıfır, Galatasaray ise bir sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu Hatayspor. Beşiktaş'la Hatayspor arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Galatasaray kendi evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'u altı bir, Adana Demirspor'u üç sıfır, Pendikspor'u dört bir, Alanyaspor'u dört sıfır, Fenerbahçe'yi ise üç sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Konyaspor'la golsüz berabere kalmış, Beşiktaş'ı iki bir yenmişti. Sivasspor'la iki iki berabere kalmış, Olympiakos'la bir bir berabere kalıp deplasmanda Karagümrük'ü iki bir mağlup etmişti Fenerbahçe. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans.
Gaziantep kendi evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada Hatayspor'la bir bir berabere kalmış. Trabzonspor'a dört iki yenilip Kasımpaşa'yı iki sıfır yenmişti. Ankaragücü'ne üç bir, Alanyaspor'a ise üç sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu Gaziantep. Fatih Karagümrük form durumuna baktığımızda Trabzonspor'a dört sıfır mağlup olmuş. Kayserispor'la iki iki berabere kalmıştı. Antalyaspor'u dört bir yenmiş. Trabzonspor'a üç iki kaybedip İstanbulspor'u deplasmanda iki bir mağlup etmişti Fatih Karagümrük. Gaziantep'le Fatih Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Kayserispor kendi evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Karagümrük'le iki iki berabere kalmış. Pendikspor iki bir yenmişti. Trabzonspor'a iki bir mağlup olmuş. Adana Demirspor'la golsüz berabere kalıp Kasımpaşa'ya iki sıfır yenilmişti. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Fenerbahçe ile golsüz berabere kalmış. Sivasspor'a bir sıfır, Alanyaspor'a iki sıfırlık skorlarla yenilip Kasımpaşa'yı iki sıfır yenmişti. Trabzonspor'a ise üç bir mağlup olmuştu Konyaspor. Kayserispor'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Çaykur Rizespor kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Çaykur Rizespor oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'a üç iki kaybetmiş. Ankaragücü'ne iki iki berabere kalmıştı. Başakşehir iki sıfır mağlup olmuş. Antalyaspor'u üç sıfır, İstanbulspor'u ise dört sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Çaykur Rizespor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Başakşehir'e dört bir yenilmiş, Samsunspor'u bir sıfır yenmişti. Gaziantep'e ve Konyaspor'a iki sıfırlık skorlarla yenilip Kayserispor'u iki sıfır mağlup etmişti Kasımpaşa. Çaykur Rizespor'la Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Samsunspor kendi evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor oynadığı en son karşılaşmada Trabzonspor üç bir yenmiş, Kasımpaşa'ya bir sıfır yenilmişti. Adana Demirspor'la Beşiktaş'ta bir bir, Pendikspor'la ise sıfır sıfırlık skorlarla berabere kalmıştı Samsunspor. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda Ankaragücü'yle bir bir berabere kalmış. İstanbulspor'u altı sıfır, Konyaspor'u iki sıfır yenmişti. Galatasaray'ı dört sıfır kaybedip Gaziantep'i üç sıfır mağlup etmişti Alanyaspor. Samsunspor'la Alanyaspor arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. İstanbulspor kendi evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'a bir sıfır, Alanyaspor'a altı sıfır, Karagümrük'e iki birlik skorlarla mağlup olmuş. Hatayspor'u üç sıfır yenip Beşiktaş'a iki bir kaybetmişti. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda Galatasaray altı bir yenilmiş, Konyaspor'u bir sıfır yenip Fenerbahçe ile iki iki berabere kalmıştı. Trabzonspor'u ve Karagümrük'ü ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Sivasspor.
İstanbulspor ile Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. İngiltere Premier Lig'de Arsenal kendi evinde Everton'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal oynadığı en son karşılaşmada Bournemouth'u üç sıfır, Tottenham'ı üç iki, Chelsea'yi beş sıfır, Wolves'i iki sıfır yenmiş, Bayern Münih'e bir sıfır mağlup olmuştu. Everton'ın form durumuna baktığımızda Sheffield United'ı bir sıfır yenmiş, Luton'la bir bir berabere kalmıştı. Brentford'u bir sıfır, Liverpool'u ve Nottingham'ı ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Everton. Arsenal ile Everton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Brighton kendi evinde Manchester United'ı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Brighton oynadığı en son karşılaşmada Newcastle'la bir bir berabere kalmış, Aston Villa'yı bir sıfır yenmişti. Bournemouth'a üç sıfır, Manchester City'ye dört sıfır yenilmiş, Burnley ile ise bir bir berabere kalmıştı. Manchester United'ın form durumuna baktığımızda Crystal Palace'ı dört sıfır kaybetmiş, Burnley ile bir bir berabere kalmıştı. Sheffield United'ı dört iki, Coventry'yi dört üçlük skorlarla yenip Bournemouth'la iki iki berabere kalmıştı. Brighton'la Manchester United arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Chelsea kendi evinde Bournemouth'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Chelsea oynadığı en son karşılaşmada Nottingham'ı üç iki, West Ham'ı beş sıfır, Tottenham'ı iki sıfırlık skorlarla yenmiş. Aston Villa ile iki iki berabere kalıp Arsenal'a beş sıfır mağlup olmuştu. Bournemouth'un form durumuna baktığımızda Brentford'a iki bir, Arsenal'a üç sıfır kaybetmişti. Brighton'u üç sıfır, Wolves'i bir sıfır yenip Aston Villa'ya üç bir mağlup olmuştu Bournemouth. Chelsea ile Bournemouth arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Luton Town kendi evinde Fulham'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Luton oynadığı en son karşılaşmada West Ham'ı üç bir kaybetmiş. Everton'la bir bir berabere kalmıştı. Wolves'e iki bir, Brentford'a ve Manchester City'ye ise beş birlik skorlarla mağlup olmuştu. Fulham'ın form durumuna baktığımızda Manchester City'ye dört sıfır kaybetmiş. Brentford'la sıfır sıfır, Crystal Palace'la bir birlik skorlarla berabere kalmıştı. Liverpool'a üç bir yenilip West Ham'ı iki sıfır mağlup etmişti Fulham. Luton Town'la Fulham arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Manchester City kendi evinde West Ham'ı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Manchester City oynadığı en son karşılaşmada Fulham'ı dört sıfır, Wolves'i beş bir, Nottingham'ı iki sıfır, Brighton'ı dört sıfır, Chelsea ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. West Ham'ın form durumuna baktığımızda Luton'u üç bir yenmiş, Chelsea'ye beş sıfır mağlup olmuştu. Liverpool'la iki iki berabere kalmış, Crystal Palace'a beş iki yenip Leverkusen'le bir bir berabere kalmıştı West Ham. Manchester City ile West Ham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.